Aleyhi ve sellem. Günde 5 kere müezzin Allahu Ekber. Hayye alas-salah. Haydi namaza. Haydi namaza diyor değil mi? Hayye alas-salah. Haydi namaza diyor. Yok ya Rabbi. Sen namaza diyorsun da ama gelmiyor. Vallahi böyle diyenler Allah'a meydan okumaktır. Allah'a meydan okuyor. Doktor sana randevu verirse gidersin değil mi? Mahkeme, hele hele mahkeme. Erkek sen gitme bakalım. Seni hemen alırlar. Değil mi? Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasakları doktor kadar, mahkeme kadar değeri yok mu? La ilahe illallah. Hocam Allah gafurur rahim. E tamam. Tövbe edersen, dönersen gafurur rahim. Ya Allah seni affetmezse, şedidül ikab olan kısmını unuttun mu? Azabı çetindir, şiddetlidir, alçaltıcı, zillet verici Allah Tebareke ve Teala bir azap hazırlamış. Ya o azaba düşersen halin ne olacak? Gafur Rahim. Vallahi namaz kılmayan Allah'a meydan okuyor. Yapmayın. Ölüm yakındır. Ölüm yakındır. Hiç ölmeyecek gibi yaşayanlar var değil mi? Firavunlar, Hamanlar, Nemrutlar. Firavun nerede Firavun? Ana rabbukumul a'la diyordu. Ben sizin Rabbinizim. Benden başka Rab tanımadım, tanımıyorum, bilmiyordum diyordu Firavun. Daha aşırı giderek ne diyor? وقال يا هامان ابن لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. Ey Haman, balçığa ateş yap, bana tuğla yap, koskoca bir köşk kur, çıkıp Musa'nın Rabbine bakacağım ve yine yalancılardan sanıyorum. Ey Musa diyordu. Çünkü ben sizin Rabbinizim. Ey Musa, bana tevhidi mi anlatıyorsun? Beni Rabbına mı çağırıyorsun? Ben senin Rabbinim ey Musa diyordu Firavun. Nerede o Firavun? Nerede o Haman? Nerede Ebu Cehil? Nerede müşrikler? Nerede? Hepsi gitti. Gitti. Biz de gideceğiz. Gidiş gidişten farklıdır. Ondan dolayı abilerim Allah rızası için hayatta isek, nefes alıyorsak bu hayatın kıymetini biliniz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünya mezra'atul ahire diyor. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ramazan'ın 20'sinde iyi hatırlıyorum. Arkadaşlara gittim ikindi vaktinde. Bir selam verin böyle bir dedim, bir zaman geçsin biraz. Oruçluyuz. Kapıyı çaldım, içeri girdim, baktım böyle. Vay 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 vay. Bir de ne göreyim?
Dört kişi İskambil. Ver papazı al kızı. Ver papazı al kızı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hemen gülüyorlar. Hoca gel gel, bir kişi eksik. Alay ediyorlar ha. Bir kişi eksik değil. Ha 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 gülüyorlar. Gülüyor mu? Allah diyor ya.
فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا.
Allahu Ekber. Az gülsünler bakalım. Az gülsünler bakalım.
فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
Dünyada az gülsünler bakalım ama ahirette çok ağlayacaklar. Keşke etmeseydim, keşke yapmasaydım, keşke gaflete düşmeseydim diyecekler. Ama keşkenin hiçbir faydası yoktur. Ne zaman gafletten uyanacağız abilerim? Ne zaman gafletten uyanacağız? Ömür tükeniyor. Dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçeceksin. Kullu nefsin lâikatul mevt. Her insan ölümü tadacaktır değil mi? Büyük olsun, küçük olsun, zengin olsun, fakir olsun, kral olsun.
Kullu men aleyha fan.
Allahu Ekber. Yaratılmış ne gibi mahluk varsa hepsi fani olacak.
Kullu men aleyha fan. Ve yebqa vechu rabbik.
Allahu Ekber.
Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram.
Kainat içerisinde ve dışarısında ne varsa hepsi yok olacak. Sadece Allah baki olacak. O gün gelmeden abilerim, her şey yok olmadan, bu dünyadan göç etmeden, düşar olmadan ne olur Allah'a dönelim. Dönelim ki orada yapmış olduğumuz amellerin mükafatını ve tövbeyi orada görelim. Görelim ki cennete girelim. Girelim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu olalım. İstemez misiniz? Hocam kim istemez? O zaman uygula bunları. Uygula. Bak hayat kısadır.